Bir gün Muhyiddin İbnü'l Arabi Hazretleri etrafında birileri var. Sizin taptığınız benim ayağımın, Allah demiyor da sizin taptığınız benim ayağımın altındadır diyor. Tabi bu sözü anlayamamışlar. Kıyamet kopmuş. Ölmeye yakın, tam öleceği sırada o sözünü açıklamış ve buyurmuşlar ki sin şına girdiğinde sözümün ne demek olduğunu anlayacaksınız buyurmuş. Sin dediği kim? Yavuz Sultan Selim. Şın dediği Şam-ı Şerif. Sin Yavuz Sultan Selim Şam'ı fethettiğinde bunu anlayacaksınız demiş. Evet, gün ola, harman ola Sultan Selim Şam'ı fethetmiş. Demiş ki Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin bu sözü söylediği yer neresidir? Ayağını bastığı yer neresidir demiş. Göstermişler, şurası efendim demişler. Kazın demiş orayı. Kazmışlar. Orada bir külçe altın bulmuşlar. Sizin taptığınız benim ayaklarımın altındadır dediği, siz Allah'a taptığınızı söylüyorsunuz ama değilsiniz.